Bu aralar içimiz dışımız medyaya çekilen operasyonlar oldu. Flash TV, Halk TV vesaire derken ben bu işi bir üçlemeye bağlayayım, Habertürk'ü de anlatayım dedim ama önce Flash TV. Şimdi Flash TV satışı ve satışın da yasa dışı para trafiğinin emrine verilecek şekilde gelişmesi bence yılın en büyük medya skandalıydı. Sorular ortada duruyor. Özellikle de bunu kim aracı oldu, yandaşlardan kim aracı oldu, bunun satılmasına vesile oldu. Bunun söylenmesi birileri tarafından açıklanması lazım. Özellikle de eski sahipleri tarafından. Öyle ya, kim bu sahtekarlara, düzenbazlara, bir gecede bankalarına, televizyonlarına el konan adamlara satın dedi bu kanalı eski sahiplerine. Yalan söylemiyorlarsa açıklamaları lazım. Bilelim bunu. Tayyip Bey de bilmek ister, iktidar sahipleri de bilmek ister. Bu adamları içeriye tıkanlar da bunu bilmek ister. Bir araştırsınlar bakalım. Şimdi kimse televizyonun satılmasını istediği kişileri bir ay sonra hapse tıkıp bankalarına da televizyonlarına da el koymaz. Hala yanıt bekliyoruz. Bekliyorum ben. Peşini bırakmayacağım. Şimdi Halk TV'nin başına gelmeye başlayanlarla birlikte başına gelecekler de konuşulmaya başlandı. Oradaki etik sorun daha önce de belirttiğim gibi şu. Baykal'ın cebinden tek kuruş çıkmamasına ve daha da beteri genel başkan olarak CHP'nin para aktarmasını sağladığın kanalı benim kanalım diye satamazsın arkadaş. Bu büyük bir etik sorunudur. O alışveriş etik değildir. Tüm bunlara da şahit olan o zamanın kudretli genel sekreteri Önder Sav konuşsun, onun yardımcısı Mehmet Sevigen konuşsun ve kanalın frekansını CHP'ye hibe eden sanırım bir dava da açtı. Partinin eski saymanı Mahmut Yıldız konuşsun diyorum. Yani bu etik ayıbı hiç olmazsa kınasınlar diyeceğim ama olmayacak biliyorum. Yani korkulur, yen içinde kalır olacak. Ama bildiğim bir şey varsa, bir alışverişin temelinde bir etik sakatlık varsa o işin hayrını kimse göremiyor. O işten hayır gelmiyor. Önünde sonunda hayır gelmiyor. Bir şey oluyor. Flash TV, Flash Haber için olanların Halk TV için de olabileceğini görüyorum. Belki biraz haksız bir operasyona uğrayacaklar ama olacak işte. Yani en azından ahı alınanlar varsa onlar için olacak gibi görünüyor. Yani zaten oradaki bir başka sorunun da kanalın sahibinin kendisini genel yayın yönetmeni sanması olduğu iyice netleşti. Son kanaldan kopmalar o yüzden yaşandı. Öyle bir anlayışla o kanalın bir yerlerde duvara toslaması kaçınılmazdır ama kimseyi de dinlemediler. Umarım bundan sonra dinlerler, yoksa görünen köy kılavuz istemiyor.
Ve İmamoğlu üzerinden Medya AŞ'ye ve oranın üzerinden de pek çok medya kuruluşuna ve gazeteciye de operasyon gelebileceğini görüyoruz. Bunu hukuka dayanarak falan söylemiyorum. Siyasi gidişata ve tavra bakarak söylüyorum. Hukukla konuşmuyoruz bugünlerde. Yani hukuken hiçbir şey bulamazlar sözü çok doğru olabilir ama mağdurların hukuka kendilerinin de güvenmediğini ve başımıza ne gelebilir kestiremedikleri bir süreç yaşanıyor. Onun için ben olaya şöyle bakıyorum. İmamoğlu'nu aday yaptırmayacaklar. İBB ve Medya AŞ'yi de diğer yan iştirakleri de onun kampanyasında önemli bir ekonomik ve siyasi güç olarak görüyorlar. O damarları da ne yapıp edip kesecekler. Gidişat öyle. Ya da tüm bu eziyetleri çektirip sadece davalar, soruşturmalarla sıkıştırıp arkasını getirmeyecekler ki <laughs> yukarıda Allah var. Bunun anlamı İmamoğlu'nu ortalığı silip süpürecek güce ulaştırmaktır ki bunu asla yapmazlar. Yani yediği her darbede daha da güçlendiğini görüp ki öyle ellerinden geleni artlarına koymazlık etmezler. Maalesef durum bu. Aslında muhalif medyayı konuşuyoruz bu aralar ama medyayı bu hale getiren de iktidarların kendi medyalarını yaratma çabası. AKP'den önce de vardı bu ve bu yüzden anlatacağım hikaye çok önemli. Bakınız, geçen günde Habertürk grubu Rekabet Kurulu'ndan karar çıktı, el değiştirdi. Aslında Habertürk'ün hikayesi Türk medyasının son 25 yılda geldiği durumu en iyi anlatan örnektir. Nasıl Flash Haber'in kuruluşunda ve Halk TV'nin ortaya çıkışında emeğim varsa belki çok daha fazlası Habertürk'te vardır. Kurucu babasıyım, isim babasıyım. Özetleyeyim şöyle ki Merkez Medya Partiler tarafından bölüşülmüştü. Ya Mesut Yılmazcı olacaksın ya Tansu Çillerci olacaksın. Medya patronları da biri bir tarafa öbürü o tarafa yatmıştı. Cılkı çıkmıştı. Daralmıştık. Ama bugünlere bakınca bir şey değilmiş ya. <laughs> O da ayrı. Böyle bir süreçte bile biz rahatsız olmuştuk. Yani ve Cumhuriyet'ten bu yana en fazla çalıştığım, o da benimle herhalde öyle. En yakın çalışma arkadaşım Ufuk, rahmetli Ufuk Güldemir'e dedim ki, çok erken öldü, 50 yaşında, 57 yaşında. Bizim aldığımız gazetecilik terbiyemizle hiçbir yerde gazetecilik yapma şansımız yok. Gel bu işi beraber yapalım. İnternet diye bir şey çıktı. Gazetecilik de, televizyonculuk da oraya kayacak. Yeni icatlar, yeni şanslar demektir. Bunu deneyelim. O zamanlar Türkiye'de kimse internetin farkında değil. 10 tane kullanıcı yok. Ufuk sabah genel yayın yönetmenliğinden yeni kovulmuştu. Evinin alt katında umutsuz vaka böyle yatıyor. Gidiyorum, uğruyorum. Gittim bir desktop bilgisayar aldım. Evine kurdum. O zamanlar sabit telefondan 118 mi 128 mi çevrilerek internete bağlanıyor. Dertle. İkide bir de kopar.
Onu da bağladım bilgisayarına. Bak anlatıyorum şimdi. Bak bu www nokta yazıyorsun. Arkadan şunu yazarak bir adrese girebiliyorsun. <laughs> Böyle anlatıyorum. Bak bu Hotmail. Buraya mail geliyor gidiyor. Sana bir tane mail hesabı açacağız. Açtım böyle. Ufuk çok zeki bir herif. İyi bir eğitimli de adam ama benden öğreniyor. Hiç de çaktırmıyor. <laughs> Neyse ben de her gün bir yerden öğreniyorum, onu anlatıyorum. Böyle tek tek anlattım. O zamanlarda Amerika dahil hiçbir yerde doğru dürüst internet content yok, içerik yok. İçerik yok. Yani hiç en ufak bir şey yok. Öyle erotik şeyler de yok, haber de yok, kumar mumar da yok, alışveriş de yok. Hiçbir şey yok. Bazı gazeteler, New York Times vesaire baskılarının internet versiyonlarını da çıkarıyorlar ama içinde dinamik, son dakika hiçbir şey yok. Gazetelerin işte içinde yer alan bazı haberler var. Onu da hepsini koymuyorlar ki gazetemiz satılmaz diye. Yani dünyadaki hal bu. Türkiye'de de bildiğim kadarıyla o zamanlar bir Hürriyet gazetesi, Milliyet ve belki de Zaman onlar da var. Onlar da böyle sabit. Son dakika yok. Gazetelerdeki içeriğin bir kısmını koyuyorlar falan. Onu da geç koyuyorlar ki gazete almayıp millet burayı okur diye ama internetin 100 kullanıcısı yok, 10 kullanıcısı yok Türkiye'de. Yani hiçbir yerde doğru dürüst internet content'i yok. Şimdi dinamik haber siteleri hiç yok. Benim dikkatimi çekmeye başladı. Arıyorum arıyorum böyle ilginç yerler bulmaya çalışıyorum. Monica Lewinsky skandalını ortaya çıkaran Drudge Report'u örnek aldım. Amerika'daki durumun aynısı. Şöyle olmuş. Hiç kimse o gazetelere yazamamış. O haber işte Bill Clinton'ın o haltı yediği Washington Post'ta da New York Times'a da gitmiş. Hiçbir yer yazamamış, yazamamış. Sonuçta Başkan Clinton oralardan da buraya sızdırmışlar editoryalleri. Kafamda bir yıldız, ulan dedim, aynen Türk medyası da hiçbir şey yazamıyor. Biz bir internet sitesi kuracağız. Herkesi de tanıyoruz. Milliyeti, Cumhuriyeti, Hürriyeti, herkesi. Millet yazamadığı haberleri bize gönderir. Biz Türkiye'de bir Drudge Report oluştururuz dedim. Yani Habertürk fikri böyle doğdu. Ufuk'a da aldım bilgisayarları, bunları anlatıyorum falan. İlgisini çekti, dinliyor falan ama emin olamıyor yani. Bir de genel yayın yönetmenliği yapmış Sabah'ta, Milliyet'te, Star'da, işte Show TV'de falan. Yani şey geliyor ona. Neyse. Ama ben görüyorum orada bir şey. Bir yandan da başka yerlerde çalışıyorum. Neyse Ufuk bir 6 ay <laughs> kadar düşündü. Ama ısrarlarım sonucu tamam dedi. Türkiye'de web sitesi yapacak adam bile yok. O zaman çalıştığım ATV'deki bir bilgisayar tamircisini bulduk. Kurslara gönderdik. Adam webmaster'ı oldu. Türkiye'nin ilk ha. Ondan sonra binlerce web sitesini o yaptı. Bayağı da bir dolar milyoneri oldu sayemizde çocuk. Yani tamircilikten. Neyse. Habertürk.com az sayıdaki internet kullanıcısı ve medyacılar arasında fenomen oldu. Patladı gitti. Gündemi biz belirliyoruz. Gazeteler bizim seçtiğimiz haberler üzerinden gündeme gidiyorlar vesaire. Abi iki kişi yapıyoruz. Gece ben, sabah, gündüz Ufuk. Yani ikiye böldük günü. Ama diyoruz yüzlerce kişi çalışıyor. Doğru. Geliyor bize bazen istihbaratlar, haberler. Gazetelerin kullanamadığı <laughs> haberleri bize doğru atan insanlar oluşmaya başladı. Yani çalışıyoruz sanki iki kişi ama 1000 kişi diyelim.
Gün geldi, bankalara ve televizyonlara el konulan bir süreç yaşandı 2001 krizinin öncesinde. Bu süreçte bilabedel bir frekans ve alet edevat bulduk bir yerlerden. İşte Habertürk TV oldu. Kurduk bunu. Ben aslında televizyonda çok istemiyordum. Bu yönde gidecek, internet üzerinde gidecek diyordum ama Ufuk'un da ısrarlarıyla televizyonu kurduk bu sefer. Neyse. Sonra gazete. Onu hiç istemiyordum. Habertürk gazetesini çıkardık yani. Hiç istemiyorum ama zaten ziyan, batık. Neyse. Millet de bizden gizli sermayedar vesaire falan vardır diye belki düşünüyordu. Hiçbir şey yok yani. Ondan bundan yardım atıyorum. Gazete kağıdı bulamıyoruz. Aydın Doğan'dan istiyoruz. Dinç Bilgin'den istiyoruz. Onlar da bunlar da bana dokunmasınlar diye mi ne veriyorlar. Asıl sermayemiz akıl sermayesi. İki tane iyi gelişmiş adam. Yani oturuyoruz zekamızla bir content yaratıyoruz. Asıl sermaye bu. Bu da zaten diğer parayla ölçülmez. Milyonlarca dolardan daha değerli bir sermayedir. Akıl sermayesi ve birikim sermayesi. Bu meslekteki diğer meslektaşlarımız için de konuşuyorum. Herkes için böyledir. Neyse. Kuruluşu bence medya okullarında ders olarak okutulması gereken bir efsanedir Habertürk'ün. Evet. Yani hep anlatırım. Habertürk televizyonu 1000 dolara kurduk, milyonlarca dolara sattık diye. Yani o konjonktürde sonra Ufuk vefat etti. Büyük hissedar onun varisleriydi. Onlar satınca ben de Turgay Ciner'e hisselerimi bıraktım, sattım. Biraz da editoryal ve gazetecilik bağımsızlığımı da oradan kazandım. 3-5 kuruşla elde ettim diyebilirim bu yıllara kadar. Neyse, bu bir başarı hikayesidir ama asıl anlatmak istediğim şudur. Bugün bizden aldığı bu kanalı satan Ciner, Turgay Ciner, bu kanalı aldığında medyanın büyük bir gücü vardı. Kimseye bağlı değildik. Paramız yoktu ama bağımsızlık ve ucuza bu işi de yapabiliyorduk. Başbakanlar, bakanlar kendileri neredeyse üste para verip kanala çıkmak isterlerdi. Yani ben biliyorum. Çünkü inandırıcı ve halk nezdinde itibarlı bir televizyon kanalı kurmuştuk. Diğerlerine inanmıyordu adam. İki büyük medya kuruluşunun haberlerine birbirine yatmış, birbirine inanmıyor. Bizi gazetecileri görüyordu. Şimdi yandaş olanlara inanan yoktu. Mesajlarını bakanlar, başbakanlar da bizim kanalda vermek ister hale geldiler. O da bize kazandırdı yani. Habertürk'ün bugünkü logosunu bile bir gün Ufuk geldi yanıma, bilgisayardayım bir şey. Durdu ya dedi, şöyle bir logo yapalım mı diye. O gösterdi böyle ya işte HT iki tane altına bir çizgi çektik. Altına da ondan sonra aceleyle bir gücü bağımsızlığında yazdık. O kadar ha, fevri. Böyle Ufuk'la ben, o da bilgisayarda şöyle arkamda duruyor, ben burada öndeyim. Böyle yaza yaza, ha dedik bunu yapalım. <laughs> Çünkü grafikçiye, tasarımcıya verecek paramız yok ki zaten. <laughs> Ufuk'la ikimiz yazdık bunu. Neyse, derler ya en güzel olan en basitidir diye, o logo bugüne kadar değişmedi. O slogan da değişmedi. Bağımsızlık gücünde.
Ciner o zamanlar Habertürk'ü bizden siyasilere karşı gücüm, Türkiye'ye karşı söylenecek sözüm olsun diye almıştı. Pek bilinmez. Çok okuyan iyi bir entelektüeldir Turgay Ciner. Herkes onu sadece iş adamı sanar. Yok, çok okuyan çok iyi bir entelektüeldir. Dünyayı okur. Neyse, zamanla iş değişti. AKP iktidara geldi. Artık televizyon medya sahibi olmak iktidarlara güç değil, karşı güç değil, iktidarlara karşı zafiyet haline geldi. Yani Ciner'i medyadan çıkma noktasına getiren de bu oldu. Artık televizyon sahibi olmak ve iktidardan bağımsız olmaya çalışmak bir bela. İşte Habertürk'ün hikayesi Türkiye'de medyada yaşanan değişimin hikayesidir aslında. Yani ve bu yolda cehenneme giden taşları ilk döşeyen de AKP değildir. Daha öncesinden döşendi. Korkarım ki son döşeyen de olmayacak. AKP gidecek, başkası gelecek ama bu işler artık böyle. Bu yüzden çok da kızamıyorum. Yani ama ilk göz ağrımın bizim zamanımızdaki etkisini yitirdiğini de yıllar içinde gözlemledim. Ama yukarıda Allah var. Gücü bağımsızlığında sloganını olabildiğince kolladı Habertürk ve Turgay Ciner. Çok da iyi bir entelektüeldir. Az önce dedim ya, iktidarlara yapışarak iş yapma peşinde koşmadı. Ama iktidar ona sert vuruşlar yapınca da çok da alttan almak zorunda kaldı. Gururu incindi biraz. Epey incinmiştir. Belki Kara Mehmet gibi Ciner'in de önüne açmaya çalıştığı medya bugünkü medya değildi. Medyaya girerkenki niyetleri ve hayalleri gerçekleşmemişti. Ve yıllardır kurtulmaya çalışıyordu Habertürk'ten Ciner, kurtuldu sonunda. Üzülüyorum tabii ama tek tesellim şu ki Habertürk'te öyle böyle yine de bir gelenek oluştu. Ki bence olabildiğince gücü bağımsızlığında sloganını korumaya çalışacaklar. Çünkü öylesine iddialı ve adeta bir vasiyet gibi o sloganı oraya kazımışız ki her kim olsa o lafın altında kalmamaya çalışıyor. Alo Fatihler, Veysi Ateşler vakaları yaşanıyor ama ana slogan gücü bağımsızlığında bir şekilde duruyor maalesef. Yani başka türlü kalamadılar. Bazı tavizlerle de olsa o sloganı korumaya çalıştılar. Haklarını da tespit ediyorum. Yani o sloganı o gün Ufuk'la atarken gücü bağımsızlığında diye adeta o kanalı lanetlemişiz o sloganla. Geleceğinin <laughs> çizmişiz. Gelenin başına kalıyor o slogan. Gücü bağımsızlığında. Vay, o sloganı bulup oraya kazıdığımız o dakikalar bir iki dakikaydı ha. O kararı vermemiz ne kadar önemliymiş. O yıllar ne kadar farklıymışız. Yaptığımız işin boyumuzu aşan bir iş olduğunu şimdilerde daha iyi anlıyorum. Neyse, bazı hikayeler vardır, kayda geçmelidir. Habertürk'ün hikayesi de bu şekilde bilinmeli. Benden sonra anlatacak adam da kalmayacak çünkü.